Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz hemen alt kısımda abone ol butonuna basıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videomuzu çekerken sesim ara ara kesiliyor arkadaşlar. Gerçekten rahatsız olduğum için oluyor. Bir önceki videomda da öyleydi. Size modeli anlatırken çok zor anlattım. Ara ara zaten kesildim. Gerçekten zorlandım yani. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle sıralı bir model göstereceğim arkadaşlar. Bunu nereden aldım? Hümeyra El Emekleri Instagram adresi arkadaşlar. Oradan sayfasına girip sipariş verebilirsiniz. Ben de modeli çıkaracağım. Çok beğendim. Hoşuma da gitti. Zaten sıralı modeller çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şöyle iplerimin numarasını söyleyelim. Altın Başak 600 numara. Kaplan Altın Başak. Bu Altın Başak arkadaşlar siyah. Şöyle şurası kırıktı. Kırdım yanlışlıkla ben onu. Şöyle hemen tığımı alalım. İpimi parmağıma dolayarak başlayalım. Biraz alayım arkadaşlar tülbentim. Tamam. Yeterli zaten. Çok kolay, çok basit arkadaşlar modelim. Şöyle bakın. Kamerayı sabitleyebilirsem. Bakın şu şekilde. İlk önce ipimizi sabitliyoruz tığımıza. Bir kere tığıma dolayıp herhangi bir tığ battısından giriyoruz arkadaşlar. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki şekilde çıkardım. Sonra 3 tane, 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yine aynı yere 1, 2, 3 kere de çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. 1, 2 tığ battı bırakıp 3. tığ battıya girdim. 1, 2, 3 kere de çıkardım. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yine aynı yere 1, 2, 3 kere de çıkardım. 4 zincir çektim. 4 zincir çektim. Bir kere doladım. 2 tığ battı bırakıp 3. tığ battısına giriyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Evet, 3 zincir çektim. Aynı yere 1, 2, 3 kere de çıkardım. Bu şekilde oluyor arkadaşlar alt kısmı. Şöyle göstereyim sizlere. 4 zincir trabzan, 4 zincir trabzan, 3 zincir aynı yere trabzan, 2 tane boşluk bırakıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Ben hemen üstüne geçeceğim.
Çünkü kolay bir modelimiz arkadaşlar burası. Bu şekilde devam edeceksiniz alt kısmını. Şimdi üst kısmı siyahla gideceğim. Sarıyla siyah uyumunu seviyorum çünkü. O yüzden ikisini karışık yaptım. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi iki tane yapmıştım buradan. Şu iç kısımdan arkadaşlar başlayabilirsiniz. Ara yerde 3 zincir çektim. Bir kere tığıma dolayıp 1, 2, 3 kere de çıkardım. Bir kere tığıma dolayıp 1, 2, 3 kere de çıkardım. Bir kere tığıma dolayıp 1, 2, 3 kere de çıkardım. Bir kere tığıma dolayıp 2, 3 kere de çıkardım. Bundan 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3 kere de çıkardım. 5 tane yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın şu küçük kutucuğumuzun üstüne 3 tane zincir denk gelecek. Bir kere tığıma dolayıp hemen 4 zincir çektiğim yere batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 kere de çıkardım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3. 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 Yine 3 zincir çekiyorum. 4 zincir çektiğim yere giriyorum. Buraya da aynı 3 kere de çıkmalı 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, şöyle 5, 3 zincir çekiyorum aralarda. Hemen 4 zincir oluşturduğum yere tekrar giriyorum. 1, 2, pardon 2, 3, bir saniye arkadaşlar. Şöyle ipimi alayım biraz. Şöyle 3, 4, 5 tane trabzan yaptım. Burada 3 tane zincir çekecektim. Fazla çektim. 1, 2, 3. Ellerim egzama bu arada arkadaşlar. Hani yanlış anlamayın. Deterjan falan ellediğim zaman hemen çoğalıyor. 1, 2, 3, 5 tane trabzan yapıyorum.
1 2 3 1 2 3 1 2 3. Kaç tane oldu? 5 tane trabzanım oldu. Yine 3 zincir çekiyorum. Diğer tarafa girdim. Hızlı arkadaşlar, ben şuraya kadar yapayım. Zaten basit burası, bakın. Şöyle göstereyim. Elimi koyarak göstereyim sizlere. Şöyle olacak. Üstüne sarı gideceğiz yine. Şöyle arkadaşlar, ipimizi ilk önce şu iki yaptığımız 3 zincirler üst üste gelmişti. Oraya ipimizi sabitliyoruz. Şu şekilde sabitledim. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bakın şuradaki iki tane üst üste olan yere ilk önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen trabzanımın üstüne ipimi sabitledim. Bir kere doladım. Aynı yere 1, 2, 3 kere de çıkardım. 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5 zincir çektim. Tepeye batıyorum. Bir kere doladım. Aynı yere 1, 2, 3 kere de çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine tepe kısmına battım. Şu şekilde. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere 1, 2, 3 kere de çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepe kısmına trabzanımızı yine battım. 2, 4 tane oldu. Bir tane daha yapacağım. Aynı yere 3 trabzan, üçlü trabzan. Şöyle 5 zincir çekerek pırpırımı yapıyorum. Ve şimdi arkadaşlar bakın şu şekilde yapmıştım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki yere şu şekilde hiç tek seferde alıyorum. Şöyle yakın çekim alayım arkadaşlar. Bugün kamerada bir sıkıntı var, anlayamadım. Şöyle arkadaşlar 3 zincirimi çektim. 2 tane aramdan ikisini bir alıyorum. Şu şekilde aldım. Yine 3 zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Bir sonraki yere yine 1, 2, 3 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tepeye battım. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere 1, 2, 3 kere de çıkardım. Bakın ikisini birlikte alıyorum şurada. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şu şekilde girdim. Tepe kısmına bir kere tığıma doladım. Bakın şurada ikisini bir alıyorum. 1, 2, 3 kere de çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şu şekilde batıyorum. Yine bir kere tığıma doladım. Aynı yere 1, 2, 3 kere de çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şu şekilde battım. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha yapıyorum aynı yere. 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepe kısmına girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine ikisini birlikte bir alıyorum. Şu şekilde aldım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma dolayıp ikisini birlikte şu şekilde ilk önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekiyorum. Hepsini birlikte alıyorum. Tepe kısmına batıyorum. Aynı bu şekilde 5 tane yapıyorum arkadaşlar. Ben bunu ütüleyip geliyorum. Daha net göreceksiniz. Ve arkadaşlar bitirdim, ütüledim. Gerçekten çok şahane bir model oldu. Şu aradaki kısmı siz farklı bir renk kullanabilirsiniz ya da farklı bir tülbentinize yapabilirsiniz. Ve 2 günde bitirebileceğiniz bir model arkadaşlar. Ben yaparken çok zevk aldım bu modelden. Zaten çok hoşuma gitmişti. Gördüğüm zaman da kaydet butonuna basmıştım hemen. Siz de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Renkli tülbentlerinize çok yakışır. Düz tülbentlerinize çok yakışır. Renkli tülbentlerinize tercih edebilirsiniz. Hani zevk meselesi arkadaşlar. Ama ben düz tülbentlere yapmayı tercih ederim. Demin yanlış söyledim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle alt kısmını iki zincirle tığladım. Şöyle yakın çekimli göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde yaptım. Ekran görüntüsü almak isteyenler bu şekilde alabilir. Çok şık oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı ve yorum yap kısmından yorum yapmayı unutmayın. Hemen alt kısmında abone ol butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Bildirim zilini aktif hale getirirsek attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum sizlere. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.